Evet arkadaşlar, bu sefer sizlerle bir açıklamanın karşısındayım. Evet. Arkadaşlar, bugün ne açıklaması? Evet arkadaşlar, gelecek olaylardan açıklama yaptım bu sefer. Onu konuşacağız. Evet arkadaşlar, öncelikle <clears throat> videolar neden gelmedi? Neden dört günlük aksalık oldu? Aksılık oldu. Tabii ki de arkadaşlar. O zaman oyun oynuyordum tabii ki de. Biraz okula gittim. Okuldaydık arkadaşlar. Bir de okul sorunları vardı. Bir de arkadaşlar yasak yedim. Nasıl dersiniz? Ee, şöyle bir yasak yedim. Telefon yasağı. Tabii annem. Normal. Ama o konuları boş verelim. Arkadaşlar şimdi ee, nasıl videolar çekmeyi planlıyorsun derken bu açıklamadan sonra yeni videolar gelecek. yirmi günde toplamına üç video gelecek. Sadece üç video aralıksız bekleriz. Birkaç gün sonra yeni bir video atacağım. Yani iki gün sonra yeni bir video. Ondan üç gün sonra yeni bir video. Ondan altı gün sonra da yeni bir video atacağım. O videoların hepsi oyun videosu olacak. O yirmi günlerden de arkadaşlar size bir sürpriz bekliyor. O ne sürprizi? Tabii ki de arkadaşlar. Bir sürprizi böyle nasıl desem bilgisayar. Evet, bilgisayar. Laptop. Ama arkadaşlar ondan önce yeni videolar gelecek tabii ki de. Yani yeni videolar gelmezse amaç kalmaz zaten videoların. O yüzden arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. üç yüz abonede de yeni bir sürprizle sizlerin karşısında olacağım. Ve arkadaşlar bu video bu kadar. Yarın görüşürüz. Bay bay.